Bazı şeyleri öğrenmekte zorluk mu çekiyorsunuz ya da öğrendiğiniz bir bilgiyi hemen unutuyor musunuz? Bu videoda öğrenmeyi kolaylaştırmak için yapmanız gereken beş maddeden bahsedeceğiz. bir. Beyin huzurlu bir ortamda daha iyi öğrenir. Sıkıntılı ve üzgün olduğunuz zamanlarda yeni bir şeyler öğrenmek için kendinizi zorlamayın. Böyle zamanlarda beyninizin yeni bilgileri kaydetmesi zor olacaktır. Öncelikle müzik dinlemek ya da egzersiz yapmak gibi sizi sakinleştirecek işlerle meşgul olun. Vücudunuz rahatladıktan sonra beyniniz öğrenmeye hazır duruma gelecektir. iki. En iyi ne şekilde öğrendiğinizi belirleyin. Herkesin öğrenme şekli farklıdır. Bazıları dinleyerek öğrenir, bazıları okuyarak. Tüm seçenekleri deneyerek ne şekilde daha kolay öğrendiğinizi belirleyip çalışmalarınıza o yönde ağırlık verin. Tüm bunlar o bilginin hafızanızda daha uzun süre kalmasına yardımcı olur. üç. Yeni öğrendiğiniz bilgileri başkalarına anlatın. Uzmanlara göre öğrenmenin en iyi yollarından biri öğrendiklerinizi başkalarına anlatmaktır. Öncelikle öğrendiklerinizi kendi cümlelerinizle ifade edin. Bu, bilginin beyninizde pekişmesine yardımcı olur. Sonrasında bu bilginizi başkalarıyla paylaşın. dört. Hayata geçirin, tecrübe edinin. Bilgiyi hayata geçirip uygulamak kalıcı bir öğrenme yöntemidir. Örneğin dil öğreniyorsanız bir turistle konuşmak öğrenmenizi hem hızlandıracak hem de kolaylaştıracaktır. beş. Daha önce öğrenmiş olduğunuz bilgilerle bağlantı kurun. Yeni öğrendiğiniz bir bilgi ile daha önce öğrendikleriniz arasında bağlantı kurun. Bağlamsal olarak binanın tuğlalarını üst üste koyarak duvarı yükseltmek gibi bir anlam ifade eder. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın.